Mehmet abicim selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun? Bu insanların hali ne olacak? Millet artık kudurmuş dayı.
Ya bak.
Kudurmuş dayı.
Ya bak.
Bak artık ortalarda mevzular dönmeye başladı Mehmet abi.
Abi gözümden gördüm.
Bunları hep sen alıştırdın.
Neyi?
Bu insanları. Ya tamam da dayı yani.
Ama bak gördüm, bak gördüm, bak gördüm.
Elle gösterme.
He yok yok.
Sen de izliyorsun, keyif alıyorsun dayı maşallah.
Ahmet ayıp değil mi Ahmet? Ahmet, o yolda olur mu?
Tabii ortalıkta olmaz dayı. Çok ayıp. Çok ayıp.
Ayıp.
Çok ayıp. <laughs> Gece arka mahalle. Olmaz dayı, sen haklısın. O saçını niye küçük Emrah gibi yaptın, ortaya geldin?
Şimdi Ahmet Allah'la yolda olur mu Allah?
Olmaz abi.
Allah olur mu? Allah adama gülerler be.
Sen haklısın Mehmet abi. Sen haklısın. Ben senin kadar, ben bir şey söyleyebilir miyim?
Lan yemin ederim. Ahmet. Ahmet.
Mehmet abi bir şey söyleyebilir miyim?
Lan yemin ederim ben var bir yere gidiyorum. Bak bir yere çıktım ben ha.
Ben senin kadar, ben senin kadar şerefli, namuslu bir adam etrafımda göremiyorum.
Vallahi. Vallahi. Vallahi vallahi.
Herkes senin gibi olsa var ya Mehmet abi. Oho.
Ben var ben ya.
Tam bu konuyu.
He.
Tam bakma abi, sen ne kadar meraklısın.
Hadi kar değil mi?
Millet yapar, sen keyif alırsın ya. <laughs> Dayı bırakma ya, bırak, bakma dayı, bize ne ya. Dayı işine gücüne bak, bize ne Mehmet abi.
Abi değil mi Ahmet, değil mi?
Tabii abi ya. Yıktın geçtin ortalığı bu gece gece, akşam akşam ortalığı yaktın.
He nasıl canım?
He güzel okudun. Bakma dayı, bakma bakma.
Yok yok.
Var mısın?
Yok. Ahmet.
He dayı.
Kar bir şey diyeceğim sana.
Söyle abi, iki şey söyle bana.
Abi bir de indir bir şey diyeceğim.
Söyle abi.
Bak vallahi Allah'ım var ya. Lan ben görüyorum ama. Bak indir bir şey diyeceğim sana.
Söyle abi.
Ben bütün kanları hepsini görüyorum.
He.
Bak bir dakika.
Tamam.
Ben bakmak istemiyorum. Ben bakmak istemiyorum. Ama görüyorum hepsini görüyorum.
Abi bakmak istemiyorsun, eyvallah. Sen namuslu bir adamsın çünkü.
Ha onu diyorum.
Sen şerefli, kalbin temiz bir adamsın.
Ama istesem merhaba derim ha, derim.
E dersin evet, ama tanımadığın bir insana merhaba demek de doğru değil yani Mehmet abi.
Ama çok ayıp. Ha, değil mi? Ama çok ayıp be.
Ayıp yaptıkları ayıp.
Değil mi bak ayıp.
Biz savunmuyoruz dayı. Biz savunmuyoruz. Sen haklısın. Yerden göğe kadar haklısın hem de.
Ahmet.
Peki senin bu temiz kalbin nereye gidecek? Ben onu anlayamadım.
He Ahmet. Karı gözlerinin bir şey var be. Bak yukarı gözlerinin bir şey var.
Evet. Evet. Ama bir saattir oraya kesiyorsun dayı sen de. <laughs> Sen de az değilsin. Öyle. <laughs>
Ama çok ayıp.
Ya yok ya.
Ama çirkin, çok çirkin bir şey.
Dayı sohbet ediyorlar. Sen büyüttün baba olayı ya. Sohbet ediyorlar ya.
Neyse bana bak. Tamam beni ilgilendirmez ki. Tamam o kendi sorun beni.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Ben kendi sorun beni ilgilendirmez ki.
Doğru söylüyor. Aa, bitti gitti abi.
Ahmet. Kal benim anam değil, bacım değil, kardeşim değil. Sen sonra gitmez mi?
Abi haklısın. Sen haklısın abi.
Çirkin bir şey ya. Yolda öpüyor lan.
Kapatalım bu konuyu. Yeter artık ama.
He yok, he yok, yok.
Yeter abi.
Vallahi.
Yeter abi. Sabah berbere gidiyoruz. Tıraş olacağız.
Ne gibi? Ben oldum.
Kaşlarını aldıracağız kaş. <laughs>
Ya, o gerekmez.
Baba saçların uzamış ya. Kulakların üstüne geliyor.
Yok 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 iyi böyle.
Ha, hava soğuk ya gerçi.
Yok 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 iyi böyle Ahmet.
<laughs> Hava soğuk dayı.
İyi. Yok iyi böyle iyi.
Hava soğuk. Üşütmeyesin.
Hı.
Bir de saçlarını makineye vererek yanlarını böyle üstlerini böyle.
Yok bak maşallah ev canlı baba. Lambayı da açmış baba.
Maşallah.
Bak maşallah güzel hoşuma gitti ha. Bak canlı canlı. Abi görmüyor musun? Lan al.
Milletin dükkana gözünde işin var abi senin.
Ahmet. Allah aşkına görmüyor baba. Bak ev bak. Şeyci ya.
Ne ya?
Beyaz açı beyaz açı.
Tamam bize ne ya beyaz eşyadan ya?
Kocaman ha.
Çeyiz mi diyeceksin sen yoksa?
Gördüm bak gördüm.
Sen beyaz eşya niyetine siyah eşyaya bakıyorsun.
Temiz ha tertemiz.
Temiz dayı. Niye biz kirli miyiz dayı?
Demedim yok.
Sen o temiz bu şu temiz sen falan Mehmet abi icap etmiyor. Bak çok kırıcı oluyorsun bu aralar bize. <laughs>
Ahmet, abi,
Evet.
yemin ederim var işte lan. Yemin ederim var bir yere takılıyorum lan.
Evet.
Ben bir
Yok dayı ne takılacağım? <laughs> Vallahi billahi ya. Film adamsın ya.
Ahmet.
Evet.
İyi balı yakaladım. Neyse.
Ne yakaladın?
Yok bir şey.
Söyle lan. Lan neyi yakaladın?
Bir şey. Vallahi.
Ben de kendine benzettim dayı. Film adamsın ya.
Merhaba. <clears throat>
<laughs> Maşallah seni tanımayan yok ama Mehmet abi. Mehmet abi dünyaya gelsin, bir daha gelecek olsan ne olarak gelmek isterdin?
Ahmet gel bir şey.
Ha dayı, söyle dayı.
Hepsi yap. Şşt, şşt, baba. La.
Yapmıyor lan, yok lan, kimse yapmaz ya.
Şşt, la. Şşt, la.
Hayır kimse yapmıyor, kimse yapmıyor. Yok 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 öyle bir şey yok lan. Lan öyle bir şey yok. Mehmet abi öyle bir şey yok. Sana öyle geliyor. Allah Allah. Sen ciddi misin dayı? Sen dilin ne söyler Memo? Sen ciddi misin dayı? Lan yok lan sana öyle geliyor. Yok abi kimse yapmıyor. Bak herkes namuslu şerefli.
Ahmet. Ahmet. Bayan bak bize baktı bayan. Bize.
Kimse yapmıyor, kimse yapmıyor.
Bayan bize baktı.
Tamam inan kimse yapmıyor.
Bayan bize baktı.
Abi sen hemşire misin?
Ben bilmiyorum.
Tamam abi, tamam abi. Allah Allah. Sen Mehmet abi maşallah iyi gözlemcisin ha. İyi ayıksın mevzuda. Ben cahilim Mehmet abi ya. Ben daha cahilim. Ben senin kadar ayık bir adam değilim abi. Sen kurnaz adamsın. Sen neyin ne olduğunu bilen bir adamsın.
Neyse Ahmet. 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 Ahmet bir şey diyeyim sana.
Söyle abi.
Kardeşim. Baba kardeşim bak. Ben yan bir gerçek lan. Neyse gel ben şeyimi koruyayım.
Sen namusunu koru baba.
He değil mi? Abi.
Bak şimdiye kadar 50, 50, 53, 53 oldu mu dayı?
Hey, Ahmet.
Bir olsun artık 5 yıldır 52.
50, Ahmet gene ben gene efendi olayım.
He.
Değil mi?
Namusunu korumuş, namuslu, şerefli.
Anladım. Diyor anladım. Ben anladım.
Anladım. Sen yine efendiliğini, kibarlığını, beyefendiliğini.
Gene diye değil mi? Ha değil mi? Demin ne yaptım biliyor musun?
He abi.
Bir bak ne yaptım.
Ne yaptın abi?
Müşteri gibi su verdim ben burada. Allah'ıma.
Aa helal olsun lan sana.
İçimden geldi ben verdim.
Helal olsun lan.
Ben verdim.
Ama vermek mecburiyetindeyiz abi. Onların sayesinde biz ayaktayız.
Ama
Müşteriler bize para verecek ki bizim çarkımız dönsün değil mi dayı?
Ahmet bir dakika lan. Lan bu ne eşek mi?
Kim?
Ne eşek mi?
Yok.
Eşek.
Eşek mi? Allah Allah niye abi?
Su istemedi ben verdim.
Ha, o eşek mi olmuş oluyor?
İstemedi ben verdim.
Bence burada eşek sen olmuş oluyorsun.
Ben verdim elimi. He bak, ama bir dakika bak.
Millete eşek diyemezsin.
Ama
Hayır.
ben ama kendi elimle verdim ben.
Ama vermek zorundayız. Müşteri veli nimetimiz. Kendi eline ver, ayaklarınla vereceksin abi.
Ama istemedim ben verdim.
E ver işte ne güzel hava sıcak.
Yeah.
İstemsiz gelen su zemzem suyudur Mehmet abi.
Yeah.
Ya senin bu halin ne olacak? Sen hep böyle mi kalacaksın? <laughs> Seni ısırırım yanaklarında ha.
Ahmet. Bu Ahmet.
He.
Kalbim temiz, kalbim temiz.
Bizdeki kirli zaten dayı. Bir tek seninki temiz. Bak elini bırakır mısın lütfen?
Bir şey var. Yok bir dakika bir şey diyeceğim. Ahmet.
Hı.
Dışarı hoşuma gitti.
Allah'a mı?
Ahmet lan bir şey diyeceğim sana.
He dişlerim Allah razı olsun.
Ahmet. Ahmet.
Bizim doktorumuz Erdoğan hocamız Allah razı olsun.
Ahmet bir şey diyeceğim sana. Lan bir şey diyeceğim sana.
Çok güzel. Nasıl güzel olmuş Mehmet abi?
Güzel Ahmet bir şey diyeceğim sana.
Sağ olsun var olsun.
Sen kalbin temiz. Benim gibi. Şey yani.
Yo benimki pis ya. Ya elini çeker misin? Taciz etme beni. Taciz etme lütfen. Beni taciz etme.
Ama niye biliyor musun?
Heh.
Sevdiğimden şey yaptım. Kalbin temiz.
Dayı tek seninki temiz işte. Bak ben buna kızıyorum. Bak, bak bu konuya açıklık getirelim artık. Yeter. Yok benimki temiz, sizinki kirli, şu benimki kirli. Yeter artık ama ben bıktım Mehmet abi. Kafanı sallama abi bana.
Lan nasıl yakışır değil mi?
Çok yakışıklısın.
Ne doğru ne?
Niye biz çirkin miyiz dayı?
Yok.
Yok biz çirkin miyiz dayı?
Ahmet, Ahmet anlamadım lan Ahmet.
He, he dayı.
Kardeş var ya, kardeş çıkaramadım ya.
Niye dayı?
Bak kardeş bak. Bak bu millet böyle yapıyor bak. Bak bak salaklığa vur bak.
Ne yapıyor mesela?
Baba salak bak böyle yapıyor bak. Ben baba ben salak gibi şey.
Abi nasıl içsin ya?
Bak.
İçinde alt çeyrek altın mı var ya?
Bak.
Bırak artık bu muhabbetleri ya. Yeter.
Ya ben de böyle yapayım.
Sen de öyle yap ya. Sen de salaklığa vur.
Lan deli miyim ben?
Niye biz deli miyiz dayı?
Yok. Bak bak.
Tek akıllı sen misin?
Bir dakika bak. Bak şimdi bak. Bak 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 şimdi bak. Bak şimdi. Bak. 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 Bir dakika.
Oo, bakıyorum bakıyorum.
Bak bak bak. Bak.
Oo, afiyet olsun. Yarasın tosunuma.
Budur. Bu nasıl? Peki bu nasıl?
Doğru söylüyor. O benim gibi kendini bilmeyenler öyle içer. Doğru söylüyorsun.
Bak anlamadım ya.
<laughs> Tabii biz deliyiz ya.
Ahmet.
Heh.
Gel kardeş bir şey sorayım. Ahmet Emirhan film seyrettin sen?
Seyrettim. Teknoloji olmasa bu insanlar nasıl öğrenecek?
Peki Ahmet bir dakika bir şey diyeceğim ben sana.
Ha söyle abi.
Ahmet Allah aşkına bu gerçek değil mi? Kardeş bir dakika ben sana gerçek bir şey diyeceğim. Ahmet benim mesela
Tamam tabii dayı.
bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
<laughs> Dayı tamam dayı kapatalım.
Nerede öğrenecek?
Gitmek mecburiyetinde misin dayı? Değilsin.
Nasıl nasıl
Yok dayı kapatalım bu konuyu. SSK hastanesine geçiyoruz. Reklama gidiyoruz. SSK hastanesine geçiyoruz abi lütfen.
nasıl evlen?
Abi lütfen SSK hastanesine geçebilir miyiz?
Ya ya.
Tamam. Tamam kapanış abi kapanış.
Nerede öğren?
Abi tamam.
Ya ya nerede?
<laughs> Mehmet abi lütfen kapanış yapar mısın?
Ya ya.
Lütfen abi.
Evet. Doğru değil mi?
Doğru abi. Allah'ını seviyorum.
Ya.
Arkadaşlar hadi abi. Video izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Bak ben sana doğru söyledim. Bak sen Ahmet ya iki Ahmet.
Videoyu izlediğiniz için,
Ahmet. Tamam siktir kapat gitsin. Evet arkadaşlar bu açık bırak arkadaşlar buradan herkesin gecesi olsun. Ya kısa mı keseyim?
kafana göre abi.
Kısa mı keseyim? Arkadaşlar buradan videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Arkadaşlar like ve beğeni atmayı unutmayın. Arkadaşlar sigorta
SSK abi uzun.
Arkadaşlar SSK hastanesine yatmakta olan kardeşlerimize Allah şifalık versin. Devlet hastanesi ve özellikle devlet hastanesi ve sağlık kabini ve özel hastanelerde
Sağlık ocağı. Sağlık ocağı.
sağlık ocağı, sağlık kabini, özel hastane ve askeri özellikle askeriyede devirde bir dakika ben evet dur bir dakika.
Askeriyedeki revirdekiler. Revir. Askeri hastanede yatanlar.
Ben orada yaptım ya. Evet arkadaşlar sen de biliyorsun, sen de biliyorsun.
Bir tek sen biliyorsun zaten.
Beraber sen de yaptın, ben de yaptım.
<laughs> Aynı bölükteydik dayı.
Sen nerede yaptın?
Ben şeyde dayı, İstanbul Heybeliada'da.
Ben orada yaptım.
Beraberdik ya.
Tamam. Arkadaşlar arkadaşlar askeriyede revirde yatmakta olan kardeşlerimize tüm hastalarımıza acil şifalar diliyoruz ve evet arkadaşlar sokak hayvanlarına bir kap yemek.
Tüm hastalarımıza acil şifalar diliyoruz ve sokak hayvanlarına geldik. Sahip çıkalım. Evet.
Bir kap yemek. Özellikle yemek veyahut da mesela bayat ekmek varsa bayat önüne bayat ekmek ver. Et varsa önüne et verin. Yani yemeyeceksiniz önüne verin. Kemik mesela.
Herkes kapısının önüne bir kap yemek, bir kap su.
Mesela evet.
Çöpe atacağınız yemekleri hayvanlarımıza verin.
Evet arkadaşlar çöp atanız yeme, çöpün önüne verin.
Heh.
O da bir sevap kazansın.
Heh.
O da bir insan.
İmkanı olanlar da gitsin mama alsın abi.
Evet.
Kedi maması değil mi Mehmet abi?
Arkadaşlar evet. Kedi maması alsın. O da bir canlıdır.
Aynen abi.
Önüne yazık. O da senin benim gibi insan. Yazık günah.
Kesinlikle, kesinlikle abi, kesinlikle.
Sahibi yoksa böyle kulübede beslerim. Kulübe.
Kesinlikle, kesinlikle abi.
Önüne bir tane bir evin önüne kulübe yapsın. Kulübede besler. Bayan buyur bir şey diyecektin sen buyur. Buyur. Sıkıntı yok buyurun.
Tamam. Bir dakika kapatalım. Arkadaşlar hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Evet.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.